Türkiye'de çok çok meşhur olan, hemen hemen her evde yapılan güzel bir dolma tarifim var. Direkt tarife geçiyorum. Şimdi iç malzemelerini sayacağım. 2 su bardağı pirinç, birazcık kıyma, kıyma oranını artık kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Domates sosu, biber salçası, tuz ve kimyon kullandım. Hatta seviyorsanız birazcık kuyruk yağı da ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim ve yarım çay bardağı kadar limon suyu. Yani 3 adet limonun suyunu kullandım. Bunları da iyice karıştıralım. 1 su bardağı kadar haşlanmış nohutum vardı. Buzluktan çıkardım. Haşlayıp buzluğa koyuyorum. O yüzden bu şekilde kalıp gibi oldu. Ama yavaş yavaş açılacaktır. Kıyılmış, ince kıyılmış maydanoz ve nane de, yeşil taze nane de kullandım. Taze naneniz yoksa kuru nane de ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri iyice yoğurup kenara 1-2 dakika dinlenmeye bıraktım. O sırada da patlıcanlarımı oymaya başladım. Bu şekilde patlıcan kullanıyorlar. Yani siyah bildiğimiz patlıcanlar değil. Dolmalık patlıcan gibi de geçiyor. Böyle oyacakla da içerisini oymaya çalıştım. Becerebildiğim kadar. Önce ortasını çıkarıp daha sonra kenarlarını iyice bir sıyırdım. Bu tarifi ilk kez yapıyorum ve Instagram'dan bir sürü mesaj aldım. Nasıl olur sizde olmaz, nasıl olur siz yapmıyorsunuz falan diye. Gerçekten ben ilk kez yaptım. Kaynanamlar hep yapıyordu. Ben de ilk kez denemiş oldum. Şimdi bu dolmanın içerisine bu harçtan ekliyorum ama yarıya kadar. Çünkü piştikçe pirinçler şişecek ve zaten bu dolma tam olarak, yani patlıcan tam olarak dolacak. Kapak olarak da sarma kullanıyorlar. Bu şekilde içerisine ekliyorlar. Patlıcanları tencereye koyarken ağzını yukarı halde koyalım. Çünkü kaynayınca iç harcının dökülmesini istemiyoruz tabii ki. Tabii ki her tarifte olduğu gibi bu tarifi de farklı yapanlar vardır. Ben damak tadıma göre bu şekilde yaptım. Salçasını bol bol ekleyenler vardır ama ben az salçalı seviyorum. Şimdi iç harcını bilerek fazladan yaptım. Çünkü sarmayı çok seviyorum. Sarmayı zaten denemiştim, zaten kullanıyordum. Ve bu tarifte de bir yanına bir sarma koyayım dedim. Bu şekilde sarıp tenceremin içerisine ekliyorum. Evde biberiniz varsa özellikle kırmızı biber, kapya biberi diye geçiyor. Onu da kullanabilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır.
Şimdi tenceremin içerisine biraz tuz ekledim ve ekşili seviyorsanız limon dilimleyin, bu şekilde üzerine koyun. Benim evde dolma taşım olmadığı için kapak kullandım. Yani hiçbir şekilde bir zararını görmedim bugüne kadar. Kapağını kapattım. Gördüğünüz gibi böyle bir tabak koydum üzerine ve üzerini biraz hafiften geçene kadar sıcak su ekledim. Kaynadıktan sonra yaklaşık 1,5 saat kısık ateşte pişirin. Daha sonra muhteşem kıvam, muhteşem lezzetli bir yemek elde edeceksiniz. Açıkçası o kadar çok acıkmıştım ki sarmalar bittikten sonra hani sunum yapacağım, sarma yok. Ben de dolmalarla sunum yapayım dedim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.